Ay. Şuna bak ya.
Seyhan sen bunu gördün mü?
Çok güzel.
Bir akşam annemle babam bizi Kevser halama bıraktı. Ama böyle nasıl soğuk bir akşam, böyle nasıl kar yağıyor. Akşam nasıl dua ettim anacığım sağ salim geri dönsün diye. Annem bir döndü, yanında bir bebek, vallahi şu kadar.
Seyhan.
Aldım anamın elinden o bebeği. Artık alış o alış, bir daha da hiçbir yere bırakmadım. Yani ne seni ne Feride'yi.
Ablam benim ya.
Seyhan bak şimdi gidiyorsun.
Ablam ne gitmesi be? Gitmiyor bir yere.
Anacığım gidiyor yani, gidecek. Artık burnumuzun direği sızlaya sızlaya yollayacağız yani. Artık bunun başka yolu yok.
Abla.
Hayır bak şimdi sen artık kendi yemeğini kendin yapacaksın ya. Aynı benim öğrettiğim gibi. Ama artık takılırsan tabii ben sana yardım edeceğim. Ama bu Halim çok has bir çocuktur. Yani sen ne yapsan beğenecek.
Olmadı kuru fasulyeci de yersiniz artık. Sen bir alışsan şu fasulyeye.
Feride.
<laughs> Ne yapayım ablam, sanki diğer tarafa yolluyorum kızı be.
Ay tövbe tövbe ya. Seyhan'a gül şöyle azıcık ya. Bu yani biliyorum tamam mı, hiç kolay bir şey değil, artık üzüleceksin falan. Ama benim bir şekilde yüreğim ferah. Yani benim bu halime güvenim tam. Senin çok iyi bir evliliğin olacak Seyhan. Çok iyi bir evliliğin olacak.